Ha, ulan kız, senin hakkın ödenmez.
Estağfurullah Kadir Usta.
İnşallah düğününde kalburla su taşıyacağım. <laughs>
Murat, gel çayını al.
Bu kadar parayı ne yapacaksın oğlum?
Sana dükkan açacağım baba.
Gel önce çayını iç. Hadi gel.
Bir dükkanımız olursa rahat ederiz değil mi baba?
Tabii ederiz oğlum.
Çok zengin oluruz değil mi baba?
Oluruz oğlum, oluruz.
Kadir amcayla sen dükkanda oturursun. Ben okula giderim. Büyüyüp doktor olunca da siz çalışmazsınız. Ben size bakarım. İkinize de bir otomobil alırım.
Ulan velet, beni unuttun mu?
Sana da alırım tabii.
Ya ben?
Sana dünyaları alırım Özlem abla. Babamı o kadar sevdiğin için. Arkadaşlar maça çağırıyorlar. Gideyim mi?
Hadi git oyna oğlum. Siz devam edin oyuna.
Ümit! Ümit evladım! Yavrum, çok mu kötüsün?
Bir şey yok Kadir Baba, gene o sancı.
Yalvarırım bırak bu inadı. Gel hastaneye de gösterelim doktora.
Seni üzmek istemem Ümit. Mahkemeden celp geldi. Karın Murat'ı senden almak istiyormuş.
Buyurun.
Sayın Yargıç, şu anda seyrettiğiniz bu zavallı yavru, ana şefkatinden, sevgisinden uzak, bir yabani ot gibi yetişmektedir. İçinde bulunduğu feci şartlar, en katı yürekli bir canavarın bile gözlerini yaşartacak derecede korkunçtur. Küçücük yavrusunu en ağır yükler altında ezmekten çekinmeyen meyhane artığı bir babası var. Sayın Yargıç, burada öne sürdüğümüz iddiaların tümünü ispata hazırız. Elimizdeki resimlerle bu sefaleti gözlerinizin önüne sereceğiz. Sayın Yargıç, her şey zavallı yavrunun çektiği sefaletle bitmiyor. Murad'ın babası sakat, çaresiz, içinde hiçbir yaşam kıvılcımı kalmamış tembel, uyuşuk bir tip. Kahvelerde şarkı söyleyip sağa sola avuç açacak kadar küçülen bir zavallı. Oğlunu göz göre göre dilenciliğe iten bir sefil.
Otur, otur yerine. Özür dileyeceksiniz.
Affedersiniz sayın yargıç. Özür dilerim efendim.
Baba! Ümit ne oldu? Babacığım! Baba! Yavrum! Baba!
Açılın, açılın biraz hava alsın.
Sayın Yargıç, ustaca hazırlanmış ve sizin merhamet hislerinizi sömürmeye yönelik bu komediden sonra konuya dönelim. Bir insanın kendi öz oğlunu bu derece kötü şartlar altında büyütmesi için canavar olması gerekir. Bu gerçekleri sergiledikten sonra bütün şefkat, analık hakkı ve elindeki sonsuz imkanlarla yavrusunu bağrına basmaya çalışan zavallı anne ve sayın dedesi vicdanınıza sığınmaktalar. Karar yüksek adaletinizindir.
Oturun. Davacı vekilini dinledik. Şimdi sıra davalıda. Evet, ne diyorsun avukat beyin iddialarına?
Avukatın söylediği gibi fakir ve sakatım. Oğlum benim yanımda belki birçok nimetlerden yoksun. Onu istediğim gibi yetiştiremiyorum. Ama oğlum namuslu bir insan olarak yetişiyor. Şerefli bir insan olarak yetişiyor. Sevdiklerini arkadan vurmayacak. Onlara alçakça ihanet etmeyecek benim oğlum. Dürüst, mert, şerefli insan olacak. Onu sevenler ekmek parası uğruna gecesini gündüzüne katarak çalışırken onlara utanmadan ihanet etmeyecek. Anası gibi olmayacak.
Yalan!
Söyle, yakalamadım mı?
Yemin ederim masumum ben. Kocamdan başka hiçbir erkeğin eli değmedi elime.
Davanın esas konusu bu değil. Ne istediğini söyle kızım.
Yavrumu istiyorum ben. Dört beş senedir ayırdı beni yavrumdan. Bir gün bile göstermedi yüzünü bana. Karşılaştığımız zaman tanımadı beni oğlum. Oğlumu istiyorum.
Başka bir diyeceğin var mı?
Oğlum beni hayata bağlayan tek varlık. Onu benden ayırırsanız yaşayamam. Hanımefendi gibi yalandan ağlayıp masum rolü yapamam ben. Konuşunca buramdan konuşurum. Öldürün beni ama ayırmayın oğlumdan.
Karar gelecek celsede bildirilecek.
Rahatsız mısın?
Hayır, Ümit'i düşünüyordum. Ne kadar düşkün durumda, ne kadar perişan, bitkin, hastalıklı bir zavallı. Halbuki ne yakışıklı, ne güler yüzlüydü.
Ben asıl çocuğun haline acıdım. Ama merak etme. Göreceksin. En kısa zamanda koparıp alacağım onu serseri babasından. O zaman senelerin hasretini doya doya çıkartırsın.
Acaba beni sever mi oğlum?
Senin yanında olup da seni deli gibi sevmemek mümkün mü? Niye güldün?
Ümit de öyle söylerdi. Ama ona ihanet ettiğimi sandı. Yemin ederim günahım yoktu Necmi. Aldatmadım ben kocamı.
Niye öyle üzgünsün baba?
Sana öyle gelmiş oğlum.
Baba,
Ne var?
annemi çok seviyor muydun baba? Onu çok sevmesen geceleri gizli gizli ağlamazdın baba.
Evet oğlum. Bir zamanlar onu her şeyden çok, dünyalardan çok severdim.
Beni niçin senden ayırmak istiyor?
Ben sana bakamıyormuşum. Sefalet içinde büyüyormuşsun.
Sakın beni bırakma baba.
Korkma. Kimse alamaz seni benden aslanım.
Baba!
Hadi sen de uyu, yarın erken kalkacağız.
İş yok ki yarın.
İşe değil yavrum, mahkemeye gideceğiz.
Mahkemeye mi?
Niçin öyle korkarak bakıyorsun bize? Burada hepimiz senin dostunuz oğlum.
Sağ olun efendim.
Bu kadar senedir babanın yanındasın. Biraz da annene gitmek istemez misin?
Hayır efendim.
Anneni sevmiyor musun?
Babamı dünyalardan çok seviyorum. Beni ondan ayırırsanız ölürüm ben.
Oğlum bak, koskoca erkek olmuşsun maşallah. Babanı o kadar sevmene memnun oldum. Ama ileride daha iyi anlayacağım bazı nedenler yüzünden annenin yanına dönmen senin menfaatine olacak. Annenin elinde seni bilgili, kültürlü bir genç olarak yetiştirmek için gerekli bütün imkanlar var. Babana gelince istediğin zaman onu görmekte serbestsin.
Yalvarırım ayırmayın beni babamdan. O benim her şeyim. Annem çok üzmüş babamı. Bir de siz vurmayın şimdi.
İleride bana dua edersin oğlum. Bundan böyle annenin yanında kalacaksın.
Bizi hiçbir zaman mağlup edemeyecekler. Kimse ayıramayacak ikimizi. Erkeksin sen. Anlıyorsun beni değil mi oğlum? Kimse ayıramayacak bizi.
Anlıyorum baba.
Yolun açık olsun oğlum.
Seni bekleyeceğim babacığım.
Yavrum.
Hazırım efendim.
Bütün bunları hep sana aldım oğlum, beğendin mi?
Bir şey istemiyorum ben.
Ne olur dön bana Murat, ben senin annenim oğlum.
Babamı istiyorum ben.
İstediğin an götürürüm seni babana ama sen benim yanımdasın artık.
Ne yaparsan yap, ayıramazsın beni babamdan.
Ayırmak istemiyorum ki oğlum. Bak, söz veriyorum sana baban...
Babamı mahvettin sen. Üzdün, mahvettin. Seni düşünürken, seni anlatırken hep ağlardı. Seni düşünürken, seni anlatırken ölürdü üzüntüden. Bazı geceler seni sayıklardı. Öyle acı içinde bağırırdı ki uyanırdım uykudan. Sonra uyanırdı. O zaman uyur gibi yapardım. Bazı geceler kendi kendine konuşurdu. Niçin yaptın, niçin diye inlerdi. Ağlardı. Bırak beni, istersen beni öldür ama babamdan ayıramazsın.
O kadar çok mu seviyorsun babanı?
O benim her şeyim.
Benim de her şeyimdi oğlum. Sen de baban da, bütün dünyamdınız benim. Deli gibi severdim onu. Hala da seviyorum. Hala, hala.
Necla, istediğin oldu işte. Oğlun, çocuğun bundan sonra yanında. Yemin ederim. Onu kendi öz oğlum bileceğim. Ne bekliyoruz evlenmek için?
Bisikletler, futbol topları, elbiseler almışlar. E tabii hep beni tavlamak için. Elimi bile sürmedim.
Annen ne yapıyordu?
Seni nasıl üzdüğünü söyledim ona. Her şeyi anlattım.
Ne anlattın ki?
Doğrusunu istersen baba, bazı geceler sen annemi sayıklardın. Kalkar, sabahlara kadar içerdi. O zaman ben uyur gibi yapardım.
Oğlum.
Görme, öyle üzüldü ki ağladı. Ben de babanı çok severdim dedi. Hala da seviyorum dedi.
Sonra?
Sonrasını getiremedi. Ağlayarak kaçtı.
Uyu bakalım.
Galiba o da seni seviyor baba.
Uyu dedik.
<laughs>
Açın! Açın! Polis!
Çocuğu istiyorum.
Dün gece gittik getirdik seni. Sakın bir daha kaçmaya kalkma, karışmam.
Necmi!
Kim oluyor bu adam?
Necmi amcan, şimdilik amca dersin ona.
Dün gece babama anlattım seni.
Oğlum, babanla ben ayrılalı yıllar oldu.
Niçin ayrıldın babamdan?
Ben ayrılmadım.
Yalan!
Murat!
Yalan! Ona kötülük etmeseydin, onu mahvetmeseydin bırakır mıydı seni? Hala anneni seviyorum diye ağladı. Yalan söylemez babam.
Koskoca adam oldun. Bundan sonra başka bir baban olacak. Necmi amcanla evleneceğim. Sana ikinci bir baba olacak. Çok seveceksin onu.
Neredeydin lan?
Babamla beraberdik.
Bak, bir daha benden izinsiz gidersen darılırım.
Hı, çok anlar da darılmaktan. Bana bak, bir daha kaçarsan kemiklerini kırarım.
Necmi,
İstersen öldür. Kimse ayıramaz beni babamdan.
üstünü başını değiştir. Bu kılıkta dolaşmanı istemiyorum.
Bunları bana babam aldı. Bunları giydikçe onu hatırlıyorum. O pis herifle evleneceğini söylemedim babama.
Necmi amcan o senin.
O benim amcam değil.
Oğlum.
Bütün gün seni konuştuk babamla. Anneme selam söyleyeyim diye sordum. Dolu dolu oldu gözleri. Senden de selam götüreyim mi ona? Çok sevinir babam. Biliyorum, çocuk değilim ben. Sevinir.
O halde söyle oğlum. Canım oğlum.
Anlattın mı?
Anlattım abi. Ümidi iyi tanıyor.
Komşu sayılırız. Bir mahalle altımızda oturuyor.
Becerebilecek misin?
Evelallah. Fare deliğinden bile girerim eve. Polis bile peşimi bıraktı artık.
İşin basit. İki paket eroin vereceğim sana, odasına koyacaksın. Gizlediğin yeri de akşama bana bildirirsin. Şimdilik elli bin veriyorum. İş bitsin, bir o kadarı daha var. Tamam mı?
Tamamsa tamam abi, evelallah.
Baba! Baba!
Oğlum!
<laughs> Dayanamadım, kaçtım babacığım. Çok özledim seni baba.
Buyurun alın. Çocuk burada.
Ee, çekil şöyle.
Baba! Baba!
Sen de dur orada. Ne bu? Bu eroinin burada ne işi var?
Eroin mi?
Hakkında ihbar var.
Ben bir şey yapmadım ki.
Emniyette anlatırsın, götürün.
Baba! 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 Baba!
Murat, yavrum, evladım, üzme bu kadar kendini.
Baba! Baba! Babacığım!
Bir serseri için kendini harap etmen çok anlamsız.
Belki çaresiz, fakir ama serseri değil o.
Bir esrar kaçakçısı, pis bir sabıkalı.
Yalan! İnanmıyorum baba! Yalvarırım, yardım et ona! İnanmıyorum, inanmıyorum! Tanıdığım Ümit yapmaz bu alçaklığı! Baba yalvarırım, anla beni! Oğlumun babası o! Murat'ın hatırı için yardım